Ya sabah namazına kalktım. İşte tesbih ne çekiyordum. Biraz oturuyorum. Sonra istikrama elimdeydi. Fazla istikrama da girmem ben yani gerçekten de. Yani genellikle de girer yatarım yani sabah namazından sonra geri yatarım. Cumhurbaşkanımız işte Türkiye petrollerine güvenin, yatırım yapın, işte 8 bin yatırın, 24 bin alın. Baya böyle yani şeyle konuştuğundan ben de ya dedim bu herhalde gerçek dedim ben de. Geri gittim şeye oraya tıkladım birine, hangisine tıkladım bilmiyorum. Sonra baktım 1-2 saat sonra beni aradılar. İşte Halide Hanım amacınızla bize niye başvurdunuz? Vallahi reklamları gördüm ben de başvurdum dedim. Devlet tam yerine dedi <laughs> teyzeciğim dedi, tam yerine başvurmuşsunuz dedi. O kadar güzel kazançlar elde edeceğiz ki dedi. Hiç dedi böyle yani şey etmeyin. Tereddüt etmeyin dedi. Devlet destekli dedi tamamen dedi. Devletimizin kolu var dedi. Devletimizin yani izni var dedi. Biz öyle dedi sahte işleri yapmıyoruz dedi. Sonra bir bayan bağlandı. Ne diye? Selin Yıldız diye. Videolu görüşme. Ondan sonra şeyle ekran paylaştırdılar bana. Sonra dediler ki senin şeyin internet bankacılığın var mı? Var dedim ben, ne bileyim ben. Ondan sonra teyze işte ne kadar yatırım yapmak istiyorum? Cumhurbaşkanımız 8 bin bilmem ne kadardan yatırım, 8500 mü 8000 liradan yatırım 10 günde 24 bine çıkar bu işte gitgide şöyle çıkar. Ben de ufak bir rakamla başlayayım dedim. Tamam o zaman dediler, teyze niye büyük rakamdan girmiyorsun dediler bana. Yok oğlum benim durumumda yok dedim, anca bu kadar, hele bundan bir başlayak nasıl olacak ben de bir göreyim dedim. Kod numarasını ben de veriyorum. Bunu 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 gir diyorlar. Onlar da görüyorlarmış orada benim bana gelen kodu. Giriyorum, ondan sonra onay geliyor bankadan, onaylıyorum. Derken derken nasıl oldu nasıl bittiyse krediye geçmişler. Ben de devlet destekli diyor ya. Onaylıyor onaylıyor onaylıyor, adamlar bana krediyi çektirmişler 82 bin lira parayı. Böylelikle beni 3 kağıda getirdi. Sonra 1-2 saat sonra ben gittim yeğenim gele. Dediler ki seni dolandırmışlar. Nasıl yok dedim ben, bankada görünmüyor böyle bir şey. Açtılar kredi yerlerini bir yerlerini. Dediler ki ha, şu kadar dolandırmışsın, ayda da seni dolandırılmışsın dediler. Şurada 7500 lira 12 ay boyunca senden çekiliyor. Ya oğlum bana kar payı diye dıktılar dedim. Şimdi benden kredi mi çekmişler? Ben daha onlardan kar edeceğim yere dedim. Daha beni borçlandırmışlar mı? Eyvah dedim ben bir sert. Hemen şeyi aradık. Müşteri hizmetlerini aradık. Hemen bize şey ettiler, kapattılar bütün şeylerimi, hesaplarımı. Yani banka hesaplarını kapattılar, şey ettiler. Millet inanmasın, güvenmesin, böyle şeylere kanmasın. Ben yani tamam hadi cahilim, bir yandan akıllı bilirdim kendimi, bir yandan da çok cahilmişim.